Yetmez diyorlar. Yeni zamla birlikte alım fiyatı yüzde sekiz virgül beş oranında arttırıldı.
Çiğ süt fiyatına yüzde sekiz buçuk zam geldi. Yeni fiyat litre başına net on dört virgül altmış beş lira oldu. Ulusal Süt Konseyi çiğ süt tavsiye fiyatını üreticinin eline litre başına net on dört virgül altmış beş lira geçecek şekilde belirledi. Daha önceki tavsiye fiyatı on üç virgül beş liraydı. Böylece alım fiyatı yüzde sekiz buçuk arttırıldı. Üreticinin eline geçecek olan on dört virgül altmış beş lira yüzde üç virgül altı yağ ve yüzde üç virgül iki protein içeren çiğ inek sütü satış fiyatı için geçerli ve çiğ süt desteği hariç olacak. Soğutma, nakliye ve diğer cari giderler üretici tarafından karşılandığı takdirde bu giderler üreticiye ödenecek. Yağ ve protein oranlarındaki her bir sıfır virgül birlik değişim için yirmi iki kuruş fark uygulanacak. Bundan sonraki süreçte çiğ süt fiyatı maliyetler çerçevesinde yeniden değerlendirilerek piyasa koşullarına göre güncellenebilecek. Ulusal Süt Konseyi yirmi iki Ocak'tan bu yana çiğ inek sütü tavsiye fiyatını litre başına on üç virgül beş lira olarak belirlemişti. Yeni çiğ süt fiyatı bir Mayıs'tan itibaren geçerli olacak.
Tabii ki zam yapıldı ama üreticiler dertli. Çiğ süte gelen son zamlarla ilgili konuşacağız. Tusedad Başkanı Sencer Solakoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Kötü giden bir ekonomik tablo maalesef uzun bir süre daha böyle görünüyor, böyle gidecek gibi görünüyor. Sizden dinleyelim, nasıl değerlendirdiniz? Sanıyorum yeterli gelmedi.
Yani nasıl değerlendireceğimizi açıkçası çok bilemiyoruz biz de. Hani neye göre değerlendirmeliyiz çok emin değiliz. Bakın bugün e, sütü konuşmak yerine aslında biraz eti konuşmamız lazım. Yani herkes evde mutfağında e, kıymanın kilosundan, kuşbaşının kilosundan ki bu hafta yine yaklaşık yüzde onluk bir zam daha geldi. on beş kasaba gittiğiniz zaman bu akşam görürsünüz. Yani bunun temel sebebi aslında sütte verilmeyen ve hala da verilmemeye devam eden e, doğru fiyat. Yani biz ne kadar e, hesap da yapsak, ne kadar matematik de e, ortaya koysak, muhasebe de ortaya koysak bir türlü e, yetkilileri bu konuda ikna edemedik ve yıllardır sizin ekranlarınızdan da e, hep haykırıyoruz, yapmayın, süt üreten kişinin bu enflasyonda hiçbir günahı yok. E, gevşek Türk lirası e, dendi, e, Türk lirası değer kaybetti. Artan maliyetler karşısında süt fiyatı e, gıda enflasyonunu törpülemek için veya tutmak için sabit tutuldu. Anaç hayvanlar kesildi. Benim çiftliğimden de kesildi. Sizin ekranlarınızda görüldü. Ve e, şu anda anaç hayvanlar kesildiği için yeterli hayvan yok Türkiye'de ve o yüzden et fiyatları inanılmaz kontrol dışı bir şekilde arttığını hepimiz görüyoruz ve hala, yani hala şu aşamada e, bir lira eksik vermenin e, herhalde gururunu yaşıyordur diye düşünüyorum e, bu fiyatı belirleyen arkadaşlar. E, diyecek de çok bir şey bulamıyorum ama yani e, siz markette sütü on altı liraya almıyorsunuz, bundan eminim. Bütün e, vatandaşlarımız aynı durumda. Yani otuz liranın altında kolay kolay süt bulamazsınız raflarda.
Tabii.
Yani e, çiftçiye verilmeyen bir lira, bir buçuk lira mıdır e, evdeki mutfağın yangının sebebi? Bunu sormak lazım. Yoksa verilmeyen bir buçuk liradan dolayı mı bu e, yangını yaşıyoruz diye artık bilmiyorum, feryat mı ediyorum diyeyim, ne diyeyim, izah etmekte çok zorlanıyorum Serap Hanım. Sor, sorunuz çok güzel bir soru ama inanın bilmiyorum. Yani e, mutluyuz diyelim, e, devletimiz çok yaşasın diyelim. Başka ne diyebilirim hakikaten bilmiyorum.
Tasarruf yine vatandaştan, yurttaştan, üreticiden yapılıyor anladığımız kadarıyla. Ee, yani itibardan tasarruf olmaz politikasının aslında devam edeceğini görüyoruz.
Evet.
Ne kadar kötü bir enflasyon geçirsek de yaşasak da.
Ya bunun kötü tarafı da şu Serap Hanım, e, memleket e, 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 öyle insanlarla dolmuş ki hani üretici temsilcisi diye oralara giden insanların hepsi birer dal kavuk olmuşlar ve sadece padişahım çok yaşa deyip e, sahanın feryadını kesinlikle yukarıya aksettirmedikleri gibi e, sivil toplum örgütü liderliğini yaptığı, başkanlığını yaptıkları koltukların haklarını vermiyorlar. Bakın Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da, başka bir ülkede böyle bir zulüm ve bunca yıl, yani beş yıldır biz bu zulmü aşağı yukarı yaşıyoruz. E, kimse buna katlanmaz ve inanın köylerimizin boşalmasının ve şehirlerimizin artık yaşanamayacak kadar dolmasının en büyük temel sebebi burada e, taşrada yaşayan insanların bu şekilde e, bu garibanlığa artık e, tahammül etmemeleri ve hayvanlarını kesebilen kesip şehre göç etmeleri. Bir şey daha var, yani bütün bunları e, konuşuyoruz. Bakın sağımız solumuz her yer ateş çemberi içindeyiz. Bugün Türkiye bir buçuk milyar dolar iki bin yirmi dörtte yine yurt dışına para harcayacak eti bulabilmek için, hayvan getirebilmek için.
Evet.
Yani e, bu riski de kimse herhalde görmüyor. Yani söylenecek çok şey var ama artık sözün bittiği yerdeyiz diyoruz. E, ne biliyorlarsa, nasıl biliyorlarsa öyle yapsınlar, hayrını görsünler ama bu üretici hakkını kesinlikle hiçbir şekilde helal etmiyor. Yani bu fiyatları
Üretici dertli, tüketici de dertli. Kutu süt fiyatlarına nasıl yansır bu durum?
Bakın e, nasıl dertli olmasın, şöyle düşünün. Süt, yani taşradaki üretici para kazanıyor olsaydı bunca yıldır e, üretim daha bol olacaktı ve dolayısıyla fiyatlar daha düşük olacaktı. Bakın şöyle bir hata yapılıyor ve genel medyanın yüzde doksanı bu hatayı yapıyor. Dünyada gıda fiyatları düşerken Türkiye'de artıyor diyorlar.
Evet.
Hayır, dünyada gıda fiyatları artarken Türkiye'deki faiz sebep e, enflasyon sonuç mentalitesi fiyatları e, sopayla sabit tuttular. Ve o dönemde özellikle biliyorsunuz pandemide nakliye, navlun, pilot bulunamıyordu, kaptan bulunamıyordu, şoför bulunamıyordu. Her şeyin maliyeti bu kadar artmışken e, çiftçilere siz dayanın, tahammül edin, kötü zamanlardan geçiyoruz dendi ve fiyatların artışına izin vermediler. Ondan bütün dünyada fiyatlar çarpı iki olurken Türkiye'de çok stabil seyretti. Ve biz o zaman da dedik bakın bu yanlış politika, bunun sonu çok büyük bir facia olur. Şimdi bunun düzeltmesini yapan Türkiye, öbür taraftan da Batı ülkelerinde de tersine düzeltme oluyor. Yani o zaman serbest bırakılan o fiyatlar şu anda üretim azalmadığı için fiyatlar üretim de bollaştıkça, hayvanlar kesilmediği için fiyatlar normalleşirken bizde hayvan katliamı yapıldı ve fiyatların normalleşmesini bekleyemezsiniz. Bakın bir tehlike daha var şu anda Türkiye'nin önünde. Biz biliyorsunuz yani biz çiftçiler olarak her alanda e, dikkatli takip ediyoruz. Şu anda T M O'nun depoları e, full dolu. Arpa ve buğday hasat sezonu yaklaşıyor ve yine e, köylü tüccarın eline e, bırakılırsa bu fiyatlar çok düşük seyrederse bakın iki bin yirmi beş senesinde nereden buğday ithal edeceğiz, nereden arpa ithal edeceğiz diye bu sefer aramaya başlarız. Yani bu önlemlerin hızlı bir şekilde alınmaması ve şeffaf bir şekilde öngörülebilir bir üretim modeline geçilmediği sürece ne yazık ki siz de bu haberleri çok, ben de bu konuşmaları çokça yapmak zorunda kalacağız gibi gözüküyor.
Tabii yeni ekonomi yönetiminin en azından yeni ekonomi yönetimi derken bir yıldır olan ekonomi yönetiminden bahsediyoruz. Sızan kulis bilgilerine bakıldığında çiftçiye, işçiye, tarıma biraz daha önem verileceği, biraz daha gündemde tutulacağı, onun sorunlarının biraz daha sorunlarına çözüm aranacağı konuşuluyor ama sanıyorum sadece söylemde kalacak bu. Çok teşekkür ediyoruz Sencer Solakoğlu kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Serap Hanım kesinlikle haklısınız. Çok, çok, çok haklısınız. Son bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Şu andaki ekonomi yönetimini biz ikna edemedik maliyetimizle ilgili. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin vergi usul kanununa göre bir hesaplaması var, maliyet hesaplaması var. Bunu yaptığımız zaman on altı on yedi liraya dayanan bir maliyeti olan sütün onlar bu kadar yüksek olmadığını iddia ediyorlar ama hesap da önümüze koyamıyorlar. Hani söylemleri böyle ama eylemlerine baktığınız zaman son beş senedir hiçbir şey değiştiğini görmüyoruz şu anda.
Peki. Teşekkür ederiz kıymetli katkılarınız için.
Sağ olun.
Evet, devam ediyoruz efendim. Yine ekonomiden.